Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kış tatiline gidiyoruz. Siz buraya bakmayın. Çünkü burası Bodrum. Biz Bodrum'da yaşıyoruz. Yani Erzurum'a e, annemlerin yanına gidiyoruz. Aynen arkadaşlar, Erzurum'a gidiyoruz. Evet. E, e, şimdi bizim kızları uyandıracağız. Ardından kahvaltıyı hazırlayıp yapıp gideceğiz. Tamam, o zaman hadi biz kızları uyandırmaya gidelim. Kamerayı şuraya saklayalım kızları alırken. Ee, ben şurada durayım. Görmesinler. Şunu kapatalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdan like butonuna basıp abone olabilirsiniz. Tamam. O zaman ben kamerayı şuraya asayım. Neyse, iki dakika kızların odasından şuraya mı saklasak acaba? Ya da şöyle yapalım. Şunu tutayım. Şunu şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar. Tamamdır. Gel Emre. Tamam. Kızlar. Ay. Anne. Baba. Anne. Anne. Ya baba ne yapıyorsunuz? Ya, ay. Ya zaten bugün çok erken kalktık. Saat daha sabahın kaçı? Bilgisayardan bakacağım. Ben bakarım kızım sen için. Yapma. Ay. Bakayım. Kızım saat on. Kızım ya saat on daha ve sen erken diyorsun. Sizin zaten uyanma saatiniz on değil mi? Ee, doğru. Evet anneciğim doğru. Neyse hadi siz kışlık şeylerinizi giyin. Biz dışarıda bekliyoruz. Tamam, bekleyin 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 bekleyin. Şuradan bir şey almam lazım. Heh. Kamerayı şunu ben şu asansörün şurasına gideyim. Asansör kapalı durabiliyor arkadaşlar bizim.
Ay. Aa, kardeşim gel ben seni giydireyim. Tamam abla. Sen çık ben giyineyim. Tamam, kahvaltı yapıp her şeyi hazırlarız. Ee, hmm, aha. Ee, şimdi şu ee, ee, tamam. Ne oldu abla? Ay, şey kardeşim. Yok bir şey ya. E, tamam abla, ben kendi çantamı alacağım. Üf, oyuncağımı alamayacağım ben şimdi ya. Aa, hayır hayır alırsın, ben kendi şeyimi koyarım. Aa, tamam abla, ben eşyalarımı hazırlayıp gidiyorum. Anne beni çekiyorsunuz değil mi? Evet kızım. Hmm. Neyse, bugün hangisini giysem acaba? Pembik mi giysem? Pembik giyeceğim. Pembik çok güzel oldu. Ben şunu mu taksam? Tokamı taksam? Tokamı takacağım. Hmm. Evet kızım. Neyse. Tamam. Kardeşim şimdiden hazırladı. Ben akşam hazırlarım. Akşam değil de öğlen hazırlarım. Geldim. Hoş gelmiş kızım. Neyse hadi o zaman aşağı kata inelim. Arkadaşlar şimdi bunlar yaz tatiline gidecekleri için halalarını alacaklar arabayla. Arabayla dediğim yürüyerek. Biz alacağız. Neyse geldi. Tamam. Hadi gidelim. Annemle babam birazcık kavga edebilir arkadaşlar. Neyse. Tamam, ben kahvaltıyı hazırlayayım o zaman. Tamam. Anne. Efendim kızım. Ben bugün süt içmesem olur mu? Sadece süt içsem. Hmm, bir düşüneyim kızım. Tamam. Ama sadece bugün. Tamam anne. Mama Tamam arkadaşlar. Aa, kamera orada kaldı. Oradan da çekebiliyor en azından. Ya. Bir dakika verir misin arkadaşlar bize? Bana pardon. Bunu almam için böyle bir şey yapmam lazım. Ama yapamıyorum malum. Hı. Şimdi de böyle oldu tabii. Oh, ya. Alabildim sonunda. Ah, tamam. Şunu şuraya sakladım. Bugün yumurta yapacağım. Biraz zeytin alayım. Şimdi eh, bir tane yumurta kırmamız lazım. Hayatım. Efendim mi dedirtiyorsun kız sen? Yerim seni ben. Al bakalım bunu. Tamam hayatım. Başka bir iş şey yapacak mısın? Hayır hayatım. Tamam. Senin elin neden ıslak? Git. Arkadaşlar Winnie'yi gönderdim de gitmek istedi. Ne konuşturdu demeyin. Bakın şimdi miyavlıyor. Neyse. Biz videomuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben bunu koyayım. Çayı demlemem lazım. Tamam. Bu da ne çabuk pişti ya. Herkes bir tabaktan yiyecek. Bu bize yetmez çünkü. Gitti şimdi orada da miyavlıyor ya. Video çekemiyorum ben bu hayvan yüzünden. Şunu şöyle yapacağım. Ee, arkadaşlar babamın sesine şöyle şey yapmayın. <laughs> Şimdi hayatım. Ay dur tamam, ne bağırıyorsun ya? Allah'ım ya. Ee, tamam tamam ya. <laughs> E, tamam. Allah Allah. Yumurta geldi ama şu çiçeği şuraya mı koysak acaba? Şöyle bir şey yapsam. Ee, yumurtalar geldi.
Şu balı şuraya koy. Yumurtanın tuzu var mı? Yok. Tamam. Oh, tuz bol, bol olsun. Şuraya koyacağım demiyorum arkadaşlar. Oraya koymayacağım tabii ki. Tamam. Tamam. Yumurtayı da şöyle. Ay. Zeytin yiyecek var mı? Baba ben yiyeceğim. Baba ben de yiyeceğim. Tamam. Tamam. Herkes uzanabilir buradan değil mi? Aynen. Baba. Kızım. Efendim anne, yoksa bana soya sütü koymayacak mısın? Koyamayacağım çünkü maalesef ki bugün senin meyve suyu günüymüş. Hmm, neden? Çünkü meyve suyu günün tatlım. Biz çay içeceğiz ama bak soya sütü içmeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada soya sütü demişken aranızda cool lime içen var mı? Ben içiyorum. Neyse çay demlensin canım. Tamam mı? Hmm, meyve de güzel ya. Arkadaşlar hemen ben şuradan meyve alayım. Çünkü meyvem yok. Şunun içine koyacağım ya meyve. O da piknik şeyi var. Ay bu piknik şeyi. Ya. Neyse işte arkadaşlar buna koyacağım. Bir, bir sürü meyve koyacağım. Bir sürü. Mango. Sonracığımız. <laughs> Hmm, mangodan sonra ne varmış ne? Çilek. Bir sürü. Bir sürü değil arkadaşlar tabii ki. Üzüm. Karpuz. Şeftali. Sonracığımıza kara üzüm.
Ananas. Ee, şey işte o neydi onun adı? Mısır. Aa, böyle dilimlenmiş şey koyayım. Ay bu domates ya. El, elma koyalım bir de arkadaşlar. Bu bize yetiyor. Ama ben şimdi bir tane çilek alayım yine de. Bir de karpuz. Karpuzlu ve çilekli bir tane yapacağım. Şeftali koymuş yapıyorum. Şeftaliye yer kalmadı. Neyse arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Tamamdır. Ben bu meyveleri yıkayayım. Yıkadım. Şimdi mik- miksere koyacağım. Tamam. Tamamdır. İçine süt koyacağım. Bir de şu- Arkadaşlar bu arada o bu arada hem ben çikolatalı süt diye kullanıyorum hem de başka bir tane tat veren süt vardı. Ondan o diye kullanıyorum. Tamam. Tamamdır. Meyve suyumuz da hazır aşkım. Tamam, çaylar da demlendi. Ay, demlendi mi? Neden her şeyin içine su giriyor ya? Gıcık oluyorum. Allah aşkım. Tamam.